Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi. Şu an sizinle multiplayer hayatta kalma server, her neyse işte onun gibi bir şey oynayacağız. Yanımda Ömer var.
Merhaba.
Böyle işte Ömer. <laughs> Neyse başlayalım.
<laughs> Merhaba. Şu koyunları alayım ben. Dur şurada da var.
Ömer sen koyunları öldür, ben biraz ağaç keseceğim. Meşe şu ileriye gidiyorum. Atlar falan da var, yakınlarda köy olabilir. Evet geldim ağaçlara.
Meşe kesiyorsun değil mi?
Hı hı. Zaten ladin kesip ne yapacak ladinle? <clears throat> Ağaç kes. Timber mod olsaydı ya.
Aynen öyle.
Ağacın altına bir vuruyorsun hepsi gidişiyor. 6 tane. Bir çalışma masası yapayım. <clears throat> Bir tane de çubuk.
Tamam. 6 tane var.
Şimdi.
Yürü.
Sana da balta yapıyorum Ömer.
Tamam. Dur bana kazma yapabilir mi? Ben hemen taş kasıp taş balta yapayım.
Tamam al. Attım yere. Sen taş kaz, ben de ağaç kesiyorum. <clears throat> Acaba ev yapımı başlasaydık videoya.
Yo hiç gerek yok.
Neyse.
O kömür buldum.
Kestim. 12 tane oldu. Nasıl kömür buldun? Ne şanslıyız. Kazar. Hacı akşam oluyor, aşağı inek mi? Oraya ev gibi bir yer yap.
Tamam. Gel buraya.
Ben crafting table alayım.
Aynen. Bir de biraz odun kas da meşale falan yapayım ben.
Odun var 13 tane. Hacı toprak var mı?
Var. 15 tane var.
Yukarı çık da bir kapatsana şeyi, girişi. Bir dakika, zorluk ne seviyede? Kolay. Hacı kömürleri aşağı inince geri kazarsın.
Odun at bana, bir de crafting table şuraya koy hemen.
Önümden çekil. <laughs> Lan odun koydum ya. <laughs>
Odun at bana iki tane.
Al. Şu 4 atayım. <clears throat> Ben ne yapayım la? Kapı yapayım mı? Ama hiç gerek yok neyse.
Kendine kazma yap, bana yardım et. Ya, veya neyse lan, hiçbir şey yapma. Ben şuraları hemen biraz genişleteyim de burayı.
Yapmayayım tamam hacı. Kazma yapayım ya.
Öyle mi?
Şimdi biraz taş alayım da ben de gelişeyim. Şuradan şöyle. İnşallah demir buluruz.
İnşallah. Al. Taş kazma attım al.
Aldım. Sağ ol hacı. Bir de full atmış. Ha, çakıl taşı çıktı ya. Bir de kürek yapmak zorunda kaldım şimdi.
Yok, kürek yapma, meşaleyle hepsini yok et. Dur ben yapayım.
Dur dur. Kürekle hızlı kazarım hemen.
Kazmana hiç gerek yok.
Aa. Bak bunu yeni görüyorum hacı. Tamam, şuralarda gaz. Şey çıktı. Adı neydi? Çakmak taşı. <clears throat> Arkadaşlar bu arada biz Solar Survival falan da çekeriz ileride. Öyle düşünüyoruz. Değil mi Ömer?
Aynen olabilir bak. Şey neyse, o tarafa gitme ya. Çakıl taşları.
O zaman şuradan şöyle gideyim.
Biz niye kazıyoruz ki? Evi dışarıya. Neyse taşa ihtiyacımız olur.
Ne bileyim. Taş lazım ya.
Aa, yatak yapak lan. Neye bekliyoruz?
<laughs> Aynen ha.
At.
<laughs>
<laughs> Odun at.
Odun. Bir dakika.
Tahta.
Atıyorum. 8 tane. Fazla odun atmayayım sana.
Neyi, neyi bekliyorsak.
<laughs> Aynen ha. Mal gibi gaz yok. <clears throat>
Şöyle.
Saatte 14.40 olmak üzere. <clears throat> Ömer çok çalışıyor. <clears throat> Neyse ben biraz taş kazayım.
Yaptım yatakları. Gel.
Oraya koy da Ömer.
Hemen gel de yatak işte.
Yat birine ya. Sıkıştık ha.
Çekil. <laughs>
Kır yatağı. Hacı nereden çekileceğim?
Ya manyaksın sen ya.
Vallahi <laughs> sıkıştık ha.
<laughs>
Hacı ben şeye dönüşüyorum bir yaratıcı.
Aa dur dur. Tepeyi kazıyor.
Kazdın mı? Kaz. Ama olmaz ki. Orayı da kaz.
Çekil çekil. Dokunma. Hah. Oh.
Tamam mı? Hadi hacı kurtulduk. <laughs> Ben de yaratıcılık olacaktım ha. Yatağın teki bende.
Tamam.
Çalışma masasını alıyorum.
Al.
Hadi bakalım. Yanan iskeletlerin kemiklerini alalım.
Hadi bana tahta ver de balta yapayım kendime. Bir de crafting table yap.
Balta dur. Çalışma masasını koyayım. Şuraya koydum hacı. O bir sürü şey gelmiş. Fidan.
Odun ver. Ver neyse dur.
Odun ağacı vereyim.
Tamam. Varmış varmış. Tamam tamam varmış varmış.
Var mı? Tamam. Ben yanan iskelet zombi falan varsa onları alayım.
Odun kas ev yapacağız. Kanka aklımda bir ev planı var. Biraz yüksekte olacak. Yapınca görürsün ya.
Bir kere ben yaptıydım, ona benzeyecek herhalde, neyse. <clears throat> Lan lan düşüyordum. Hacı ben de kemik arıyorum ha yerde. Ömer neredesin?
Ağaç kasıyor.
Tamam geldim. Ben de tahta baltayla idare ederim artık.
Var ben de vereyim mi?
Taş mı?
Hı.
Ver.
Al.
Neredesin? Attın mı?
Ağacını da. Al.
Bal kabağı falan bulsak tarla yaparım. Ben benim survival'da buldum biliyor musun hacı?
Yok bilmiyorum.
Ne, tabii nereden bileceksin?
Yani.
Böyle kocaman tarla yaptıydım. Telefonda da yaptım lan. Huş kasıyorum ha.
Tamam olur.
Yerleri huş yapak.
Ben de az daha taş kasmam lazım.
Taş var lan bende, vereyim.
Kaç tane?
44 tane.
İyi at o zaman.
Dur yarısını vereyim. Hacı atıyorum. Attım hacı.
Yok. Lan niye yarısını veriyorsun?
Yarısı işte.
Yarısını yarısını ver hadi.
22'nin 11 tane al.
Buralara bir yere kurayım mı evi?
Hacı. Düz bir yer bul güzelce oraya. Aslında düzle lan biraz. Kürek var mı? Bende kürek var, al atayım. Düzle sen. Ben de ağaç kasacağım hacı. Al.
Evet.
Attım. <clears throat> Şurada dağlık alan falan da var. Neyse sonra keşfederiz oraları. Düzlediğinin sesi bana kadar duyuluyor.
Kısayım biraz o zaman.
Kız. Heh. <clears throat> Hacı ne kadar keseyim? Bir 64'lük yapayım mı?
Odun mu?
Hı hı.
Bir 64'lük yetmez ya.
Tam daha bayağı keseyim o zaman. Hacı elma çıktı. Al bakalım. Hı. 28 tane daha meşe. Tabii ben arada huş da kestiğim için. Bir an sesim gitti la. Zombi sesi duydum hacı. Oo, mağara var burada. Gel. Gel tahta kazmayla öldüreyim seni, gel. Geber lan. Hah. Öldü salak. Sen de. Oha, bir daha geliyor. Dungeon mı var orada ya?
Dungeon varsa iyi.
Dungeon varsa TP kazarsın. Kasarız. Bir sürü zombi oldu lan, ölüyorum. Aslında ölmüyorum da. Hepsi yanıyor lan, geberin lan. Ben öldürmüyorum size. Geber. Sen de geber. Niye gebermedin lan? Salak. Beni de yaktın.
Neredesin lan?
Hacı aşağı attım. Demir buldum lan. Şurada aa demir alıyorum.
Al hemen. Hemen. Hı hı.
O bir sürü çıktı arkadan. Karnım felaket şekilde acıktı. Ben de elmayı yiyeyim mi?
Ye.
Hem de çok pis acıktı. Tekini yiyeyim de. O hacı. Ev güzel görünüyor, taş kenarlar.
Bura alt taraf. Yani bura boşluk olacak. Ev yüksekte olması lazım ya.
Ha, yaratıklar girmesin diye mi?
Aynen.
Odun vereyim mi?
Olur. Yoksa creeper falan geliyor.
Odun. Hacı. 43 tane dönüştürmeden attım yere. Yok olmasına dikkat et. Ben de domuz falan bulayım.
Aynen biraz hayvan kasta.
Dur lan, hayvandan önce şurada bataklık varmış. Bataklıkta şey. O tavuk buldum hacı, bir sürü.
Bataklıkta hayvan olur lan.
Bir sürü tavuk çıktı. İki tanesini öldüreyim ben şimdi. Yumurtalarından da çiftlik kurarız.
Yo, elinde tohum varsa onları buraya çek.
Var. Çekeyim mi?
Hatta çiftleştir onları. Dur be, onlara bir kümes gibi bir şey mi yapsam?
Dur.
Evet ben buraya bir çukur açayım, bekle.
Dur dur. Sen aç hacı, beni de getirene kadar anca olur zaten. <clears throat> Gelin bakalım. Elimde altın var ya, o kadar hızlı geliyorsunuz değil mi? Gelsenize ya. Gel bili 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 bili. Gel gel. Bak üçü geldi, diğeri kaldı orada. Neyse gelin bakalım.
Üçü mü?
Diğer üçünü de öldürürüm.
Neyse oğlum, 3 tane yeter hadi.
Gel.
O çukura atmam lazım onları.
Gel.
Gel.
Gel gel gel.
Benim olduğum yere gel Nazmi.
Neredesin? Ha, evin orada. Gel. İki tanesi geliyor ya. İki tane yeter zaten.
Tamam, diğerini de ben çekeyim.
Gelsene oğlum. Bak beslemem seni. Gel. Gel bili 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 bili. Hadi gel.
Hah, bir tanesini de ben çekiyorum. Aa, yumurtladım, al.
İyi yumurtasını al ya işte. Lan gelsene. Şşt, şşt. Bu da yumurtladı ya. Gel gel.
Gel.
Sen gelme zaten. Seni istemiyorum ben.
Gel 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 gel. Aa, ikisini ben çekiyorum.
Düşmüyor. Gel lan. Düşürdüm hacı.
Senin istemediğini ben çekiyorum ya. O zaman dur, onları aşık edeyim de birbirine.
Tamam sen çek hacı.
Düşsün mal. Aa, üçü de geldi.
Hacı tamam. Biz nasıl çıkacak?
Dur ben hemen dur ben çıkarım.
Böyle böyle çık, tamam mı?
Tamam, hemen kazarım zaten. Hacı bir planım var. Hıp hızlı çıkacağım.
Yumurtalardan çıkmadılar ya.
Bak şimdi alttan da şuraları kazacağım. Tamam, onlar orada biraz şey olunca ev falan yaparım.
Sen merdiven yap da buraya çıkmak için.
Hacı bir dakika.
Merdiven yap.
Merdiven yaparım daha da o kolay da. Karşıda kalan tavukların hepsini sen çektin mi?
Yo, bir tane çektim ben.
Tavuk, şuradaki tavukları da ben öldüreyim.
Onlar da öldür de yiyek.
He, onları da yerik. Zaten ben öleceğim yemezsem. Neyle öldüreyim? Tahta baltayla. Öldü. Bir vuruşta öldü ya. Gel lan. Gel lan, öl lan. İyi hacı, yemekleri de kalmadı artık. Diğeri nerede? Ha, gel bakalım gel. Sen de öl. Hı. Tüylerden de ok yaparız. Hacı benim manyak planlarım var. Cehenneme gitmek.
Nether'a gideceğiz zaten oğlum. Mecbur. Blaze'in çubuğunu alacağız.
Ender'a gidemeyiz değil mi?
Hadi gel. Çünkü hava kararacak.
Dur. Hemen şey yapayım da bir dakika. Hacı çalışma masası aşağıda mıydı?
Merdiven yap.
Aman bir daha yapıyorum ya.
Yo, ben de gel. Ben yaptım.
Nasıl çıkacağım?
Gel ben yap.
Nasıl çıkacağım?
Dur yapayım da sen çıkarsın hemen.
Hacı ben yukarı odunlar koyarak çıkıyorum biraz. Aşağı inince de geri şey yaparım.
Dur lan bekle ya, beni bekle ya. Yaptım bile.
Merdiven mi?
Ha.
Tamam, at aşağı. Hacı gebereceğim ben hadi. Ah attın. Aşağı merdiven yağıyor. 6 tane. Zil çaldı.
Zil çaldı. Dur ben mikrofonu bir kapatayım, geliyorum.
Tamam hacı. <clears throat> Hadi be, yanlış yere koydum neyse. <clears throat> Şuradan tavukları da pişireyim. Altına da biraz daha odun koyayım pişmezse hadi. Neyse.
Geldim.
<clears throat> Yatakları koy. Ocağı da falan da koydum ben. Pişti, ben yiyorum hacı.
Uyuyak da öyle.
Hadi uyu. Ben uyudum. Üstüme çıkma lan. <laughs> Creeper'lar falan ortalıkta dolaşıyor.
Tamam. Ne yapacağız?
Dur ben bir kılıç yapayım, aşağı ineceğim. Sonra maden ineceğim ben. Odun kessem ya, ne madeni?
Aynen, hemen madene inme. İlk kat yapayım sonra bitirek.
Koşabiliyorum değil mi? Tamam. Gel bakalım iskelet.
53 geçiyor Nazmi.
Tamam.
Bitirek mi artık?
<clears throat> Ev bitsin de.
İyi tamam.
Yani iskeleti bitsin evin.
Creeper geliyor, çek.
Öldürürüm ben şimdi onu.
Nazmi çekil. Tavuklara zarar gelmesin.
Tamam bir şey olmaz, ben Creeper öldürme şeyi.
Şeysin evet biliyorum.
He şey. <laughs> Öldürdüm hacı. Barut.
<laughs> Bravo sana.
Barut almadan baya baya TP geldi.
TP değil lan, XP lan. TP ne?
TP işte şu online oyunlardan. Lan patlama. Öl lan öl. O öldürdüm, barut elde ettik.
Şu aşağı tarafa da çit yaparız. Girmek için. De yemek var mı ya?
Yemek ocakta vardı işte onlar. Benim de karnım acıktı lan koşa koşa.
Birini ben aldım.
Aşağı bir şey düştü. Hacı ben şeker kamışı buldum, onları alıp dikiyorum.
Odun.
Kitaplık falan yaparsın.
Ablam.
Yukarı çıkayım da şunları da koyayım. <clears throat> Yok yukarı çıkmayacağım, bunları dikeyim. 1, 3, 4, 5, 6.
O zaman
Çık bakalım.
ne yapacağım? Ha, tavanı yapayım. İkinci kat çıkar mıyız ileride?
İkinci kat çıkabiliriz. Hatta ikinci katı şey olur. Yok, ikinci katta biz uyuruz. Burası da depo gibi bir şey olur.
Aynen, burada fırınlar falan durur.
Aynen.
Üst katta sandıklar koyarız. Chest.
Biz nerede uyuyacağız?
Orada
Tamam depoda uyu dona dona. <clears throat> Ben de yardım ediyorum.
bir zahmet. Odunum kalmadı.
Bende de çok fazla yok.
Tamam.
Tamam mı? Kenarları da koyacağız mı?
Ne?
Şöyle.
Demirleri aldın mı? Ha, koyarız.
Aldım. Dur pişsin lan demirler. Şu odunu da yiyeyim. Biraz odun koyayım şuraya. Demirleri de pişe dursun. <clears throat>
Biraz kum kassana, ben de ağaç kasayım.
Onun şeyde yapsak hacı.
Diğer bölümde mi?
He, diğer bölümde.
Aynen, bitirek hadi.
İzlenme ve beğenme falan çok gelirse diğer bölüme atacağız zaten.
<laughs>
Yoksa seri biter. Neyse arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hassaslar.
Kanala abone olmayı unutmayınız. Videoları beğenip beğenmeyeceğinizi deyin. Onlara çok önem veriyorum arkadaşlar. Ah, aşağı düştüm lan. <laughs>
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.